Sayın izleyiciler, bugünkü videomuzda daha önce çizdiğim Şevket Yandirek tiplemesinin, tamam mı? Bir sefer renkli çalış.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Önce aynısı olması için birazcık e, camdan kopya çekmeye çalıştık. Tamam mı?
Evet.
Aynısının renklisini yapacağız bu sefer. O zamanlar siyah beyaz basılıyordu gazetemiz.
Evet. Hı hı.
Şimdi gazetemiz renkli ve de bizi çok tutulan bir tipti Şevket Yandirek.
O.
Haftanın en iyi giyinemeyeni tipi.
Evet. Şevket Yandirek.
Direkt, evet.
Hatta şunları da gösteririm arkadaşlar. Belki okursunuz. Heh, tamam.
Şimdi başladı çizmeye. Tamam mı?
Evet, çizime başlayabiliriz dedeciğim.
Önce gözlüğümüzü alalım bir isterseniz.
Şöyle koyalım arkadaşlar. Düz gözüksün. İnşallah görünüyordur. Evet. Şu an kamera görüyor dedeciğim. Bakalım aynısını çizebilecek miyiz arkadaşlar? Video kaç like?
Aynısı değil canım. Tamam, ondan esinleniyorsun. Tamam, aynı şey değil yani.
Ha, evet. Dede bu arada bu video kaç like gelsin?
Vallahi yüzden aşağı gelirse üzülürüm.
Dede zaten abonemiz on altı ya.
Artık fazla artsın. Abonemiz artsın artık.
Evet ya, birkaç gündür. Arkadaşlar siz de izleyip izleyip abone olmuyorsunuz.
Böyle çizim yapan var mı kimse? Yok. Değil mi?
Evet.
Bir tek bir çiziyoruz. Evet. Kafasını çizdik. Bir tane böyle,
Normal çizim kanallarının bile milyonlarca abonesi var. Bizim on altı abonemiz var. Adalet mi bu ya?
değil mi yani?
YouTube bize adaletten bahsetme.
Bir tane de böyle artık rengi atmış. Böyle bir tane lacivertken mora çalmış bir ceket çiziyoruz değil mi?
Evet.
Kollar falan kısalmış.
Aynen öyle. Organik mizah Mehmet Özkendirci.
Değil mi? Her çarşamba günü çiziyoruz.
Evet.
Pantolon ne renk yapalım? Pantolonda
Bu arada arkadaşlar e, olur.
yeşil renk olsun mu? Hadi olsun, o da renk atmış.
Arkadaşlar bu arada ben tatile gideceğim için videolar birkaç gün daha aksayacak. Tatilden döndüğüm zaman videoları tam gaz devam edeceğiz. Bir, on, bir yirmi gün falan video gelemeyecek arkadaşlar.
Hı. Evet, değil mi? Artık tekrar değil mi? Ee, yaklaştırıyor musun bu tarafa doğru?
Aha, yok dedeciğim görünüyor.
Hı.
Hatta şöyle biraz zoom yapalım.
Değil mi? Adam böyle çiziyoruz artık yavaş yavaş. Renklendirmeye çalışacağız. Kahverengiyle kontür çektik.
Birazcık uzaklaştırayım arkadaşlar.
Değil mi? Kahverengiyle kontür çektik.
Evet, seni de çekeyim.
Turkuazla, değil mi? Pardon, portakal rengiyle, değil mi? Hacim vermeye çalışacağız.
Dede bu arada buradaki kimin gözü şuradaki?
Kimin?
Göz. Bak göz var.
O modacı gözüyle dedik, tamam mı?
Hmm.
Evet, benim şey kalemim nerede?
İyi, bu kameranın zoom özelliği varmış arkadaşlar.
Evet.
Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz.
Evet, yaklaştırabilirsiniz değil mi?
Güzel.
Biraz zoom olabilir bu tarafa doğru.
Hı hı.
Böyle yapabiliyoruz.
Dur birazcık yakınlaştırayım. Minnacık bir şey, tamam. Minnacık dedim de.
Adam gözü ne renk olsun? Mavi olsun mu? Hadi mavi olsun, biraz renkli olsun değil mi?
Olur.
Tamam dede, yüz like değil de abonemiz on altı. Kaç like gelsin? Abonemiz on altı.
Hepsi gelsin o zaman.
Hepsi mi?
Hmm.
Tamam ya, dedem abartıyor arkadaşlar. En iyisi ben de öyleyim.
Hadi.
on like gel, on like gelsin arkadaşlar, on like.
On like gelse bir daha çizmem.
Niye?
Yazık değil mi ya? O kadar çalışma yapıyoruz.
Ya ilk videomuza on like geldi. on like az değil ki arkadaşlar.
Daha fazla gelebilir değil mi?
Şöyle düşün. Şu Enes Batur'un bile on milyon abonesi var. üç yüz bin kişi beğeniyor. Öyle düşün.
O kim ya?
Yani.
Sanki matah bir şey mi yapıyor? Ne yapıyor o?
Ama üç yüz bin like'ı da kesinlikle hak ettiğini düşünmüyorum.
Demek o kadar saf adam var memlekette yani. İşi gücü olmayan adam. Bir şeye benzemeyen adam varmış. Değil mi?
Burada Enes Batur izleyicilerine sesleniyorum. Gelin bize abone olun yahu. Enes'i abonelikten çıkın.
Şu yeşil pantolonu fazla sevmedim ama hadi yapalım, yeşil olsun. Değil mi?
Olsun ya. Olsun. Sonuçta benzetme videosu. Karikatür çizmiyoruz ya.
Karikatür çiziyoruz.
Çiziyoruz da sonuçta ay, gazete için çekmiyoruz.
Olsun, yeşil pantolon, yeşil pantolon olsun canım.
Hı hı. Tamam, patron çıldırdı. on beş like. Tamam, patron çıldırdı. on beş like.
Biraz böyle renkli artmış, böyle kahverengi de boyayalım biraz. Biraz daha böyle renkleri pastelleştirelim.
Aynen öyle.
Tamam mı?
Babalar gibi oldu.
Hı, babalar gibi oldu. Ayakkabısı da kahverengi bir ayakkabı yapalım. Biraz büyük olsun ayağına.
Şevket Yandirek. Sonunda yine imzanı at dedi. Atacak mısın yine?
Atalım. Atacağım.
Arkadaşlar bu arada bu kanalı hedefimiz kaç abone dedi bu kanalda?
En aşağı yüz.
yüz oluruz ya ya. Hedefimiz, evet, ilk hedefimiz yüz arkadaşlar.
Yani ilk başında. Amacımız binleri geçmek ama ilk olarak yüzden başlayabiliriz şimdilik.
Evet. Allah bilir milyonlara çıkarız.
İnşallah.
Bak ben şu anda buraya yazıyorum.
Bir de,
üç yıl sonra on milyon abonemiz olacak.
bir de kravat yapalım değil mi? Kravat da böyle.
Hı hı. Hmm. Çok güzel oldu.
Değil mi? Hı. Eline de gölge verelim biraz. Bak bu her çarşamba günü organik mizah olarak bunu yayınlıyorduk, tamam mı?
Evet.
İşte bak burada benim adım soyadım yazıyor.
Evet.
Yani başkasından kopya çekmiyoruz, tamam mı?
Evet. Mös. Zaten arkadaşlar kanıtını da şuradan görebiliriz bak.
Hı. Kendi çalışmamızı buraya...
Bak bir saniye dede, kameraya bak. Bak buradaki adamla buradaki adam benzemesine bakın işte.
O zamanlar sakalım yoktu tabii. Şimdi sakalım var, tamam mı?
Heh, evet.
Çalmadığımızda buradan belli olsun.
Tabii.
Bazıları dedemin tipini bilmiyor olabilir. Çal.
Niye çalalım değil mi yani?
Hı hı.
Ben kaç yıldan beri bu işi yapıyorum. Değil mi?
Hı hı.
yetmiş yaşıma geldim. elli senedir bu işi yapıyorum. Ek, ekmeği de...
Zaten dedemin şöyle bir hikayesi var. E, birinci sınıflardayken daha ilkokulda yazısı falan çok kötüymüş. Sonra resimleriymiş işte.
Evet.
Sen öyle hikayeleri anlatıyordun bana.
Evet. Evet, artık böyle biraz sulandırmaya çalışıyoruz artık. Bu sulu boya kalemini boyadığımız için böyle biraz sulandırarak ne yapıyoruz değil mi?
Ha, bu arada arkadaşlar. Hı hı. Bu arada evet, evet dede ben konuşabilir miyim?
Biraz daha renkleri biraz daha yumuşatmış oluyoruz.
Bu arada ilk defa sulu boya yapıyoruz şu anda bu kanalda.
Konuşacağım. Sulu boya kalemiyle resim yapıyoruz değil mi?
Hı hı. Ama eğer beğenirseniz daha da yapabiliriz tabii ki. Bu arada bizim şu Ezikle Büzük serimiz vardı. Ne oldu? Ona da hala başlayamadık arkadaşlar ya. Ya videoları izlemiyorsunuz ki arkadaşlar bak.
Sen,
O kadar Facebook'ta her, her sosyal medyada duyuru yapıyoruz. Video izleyen bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi. Anca o kadar kişi izliyor arkadaşlar.
sen, sen tatile git gel.
Üşen... Evet.
Biraz daha çalışma yapalım. Olur mu?
Tamam. Sen ben tatildeyken bayağı çalışma yap o zaman da.
Yok, benim çalışmalarım vardı ya. Hani bir tane peygamber resimleri vardı. Çok büyük hayatın resimleri vardı.
Ha evet peygamber.
Muazzam bir çalışma eser oldu şu.
Evet. E,
Bu ne bu? Bu da ekmek değil mi? Şöyle bir önüne ekmek koymuş.
evet.
Pantolon rengi atmış artık. Ne renk oldu belli değil. Yeşil mi, kahverengi mi, turuncu mu oldu belli değil.
Evet. Biraz pantolonun rengi birazcık kötü oldu da.
Adam, adam değil mi böyle gariban olduğu için değil mi? Fakir olduğu için değil mi?
Hı.
Yeni pantolon alamamış. Eskileri böyle idare ediyor. Kravatı yeni ama. Demek ki memur.
<laughs>
Değil mi? Şöyle biraz da siyah ilave edelim.
Şu saçlarını da yapacak mı şuralarını?
Yapacağız, yapacağız.
Video dokuz dakika oldu bile arkadaşlar. Zaman da hızlı ilerliyor ha.
Hı. Ayakkabılar biraz büyük oldu değil mi? Karikatür olduğu için böyle böyle abartabiliriz değil mi? Ha.
Evet.
Şimdi neye geldi sıra değil mi? Artık böyle pilot kalemle kontur çizmek, kontur kenar çizmek değil mi?
Hı hı.
Saçlarını yapalım değil mi? Kaşlarını da yapalım.
Videolar bal, like atmayan <laughs> evet anladınız. Bir mesaj gönderdim izleyenlere.
Biraz daha canlanıyor değil mi siyah kontür olunca, değil mi?
Oo, siyah arkadaşlar bu arada bayağı gitti. Durun şöyle çekeyim. Hatta biraz yakınlaştırayım, bayağı uzakmış. Şöyle birazcık zoom yapalım.
Yakınlaştı değil mi? Şu kafasını çekebilirsin değil mi mesela?
Hı hı, kafasını çekeceğim de diyeceğim. Şimdi son olarak o saç kısımları mı kaldı?
Hı. Biraz böyle saç yapıyor.
Sonra da çizimimizin sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Hı. Saçlarını böyle yaptık değil mi? Başını çektin mi yakından biraz?
Arka, dur dede senin elinden biraz gözükmedi de şöyle. Şu anda böyle gidiyor arkadaşlar. Dede şu elini şuradan çek.
Hı. Başı bitti tamam mı?
Evet.
Sıra artık diğer, diğer kısımlarına kontür çekmeye başlayacağız. Beyaz gömleği
Şu anda video on bir dakika, on beş dakikaya yetişir değil mi bu?
yetişir.
Çünkü YouTube'un bir saçmalığı var. on beş dakikadan uzun videosu bir milyon ya da birkaç e, bin abone olmadıktan sonra yükleyemiyoruz ya. Çok saçma bir olay.
Evet maalesef haklısın.
Yani YouTube'dan önce YouTuber'lar düşünüyor. Ha bir an onun el hareketi sandım. <laughs> Ya öyle geldi bir anda. Bayağı güzel oldu bu arada. Ya bu arada bir sessizlik oldu bir an.
Evet.
Uzun bir sessizlik oldu arkadaşlar.
Şimdilik bitti.
Aynen, bir de imzanı at dedi. Şu şuraya.
Benim imzam, adım yazıyorum değil mi?
Hı hı.
Soyadım yazmaya gerek yok. Böyle bir Mehmet yazıyoruz. Anlayan anlıyor değil mi?
Anlayan anladı.
Zamanımız daha var mı?
Ee, iki buçuk dakikamız var.
Biraz da zaman var mı? Bak adama birazcık böyle sakal tıraşta gelmiş diye birazcık böyle şey yapalım. Olur mu?
Tamam. İki buçuk dakika var ama. Tamam. Arkadaşlar e, bugünkü çizimimiz bu kadardı.
Evet.
Kanalımıza e, şuradaki şuradaki kağıdın ters tarafında gösterdiği gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dede, hani görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanala abone olduysan süpersin.